Yiğidim parmaklıklar arkasında bir yiğit.
Başladık.
Kalmış parmaklıkların arkasında.
Ben çek, ben yukarıya beyefendi. Görüyorsun değil mi şu an beni?
Evet.
Altın mı çıkıyor şu an?
Evet. Parmaklıkların içinde kalmış bir çocuk.
Sen gel, yüzünü çekebilirsin artık. Evet arkadaşlar, hep ilk öncelikle hepinize merhabalar. Bugün gençler sizlerle birlikte elimizdeki imkanlarla beraber kendimize parmaklıklar arası ve hapishane yolculuğuna çıkmak istedik. Aklıma ilk önce bu benim fikir geldi ve ben burada kendime ufaktan bir hapishane yaptım. Şu kapalıydı ve ben burada sıklım tıklımdım ve ben onu bir video çektim. Ve videomuz 9 dakika sürdü, ben devam ettiriyorum böyle konuşmaya devam ediyorum, sonra bir baktım ki öyle video bitmiş. Dedim Allah Allah, yerim mi bitmiş acaba? Harbiden yerim bitmiş gençler. Ve babam geldi bana dedi oğlum ne oluyor ne oluyor? Bana böyle bir tane hapishane yaptım. Gençler isterdim ki ben de size güzel şeyler sunmak. Böyle ta tavana kadar uzatılmak ama bizim elimizde böyle olduğu için, çünkü bu ev imkanları ve koronalar sayesinde. Yoksa bildiğiniz gibi ben her türlü şeyi çalışırım sizin için gençler. Ve şimdi evimizi tanıtalım. Evimiz 01 bal gibi bir ev. Oturur. Babam arkadaşlar kamera karşısında. Baba merhabalar.
Merhaba evlat.
Sesini kalınlaştırmana gerek yok.
Benim sesim böyle evlat.
<laughs> Neyse. Gençler babam bana her dakika veya saniye veya saat, saniye olmasın bu dakika veya saatte bir hediye getirecek. Su olabilir, yastık olabilir. Babam kamera arkasında bize bir sürü hediye hazırladı. Şu an onları ben hiçbirini görmem ve bana sürpriz olacak. Saçma sapan troll yapabilir değil misin?
Evet.
Değil mi? Yapabilirsin yani.
Tabii ki.
Korkarım ama. Bilmiyorum. Yani ev hediyesi bekliyorum. Takvim falan getir. Gün sayalım. Savaş Bey.
Evet.
Hadi arkadaşlar.
Ben halledeceğim onları babacığım.
Kamerayı versen bana. Evet arkadaşlar. Dinleniyorum. Babamdan ev hediyesi bekliyorum. Yani bekliyorum bir ev hediyesi ya.
Babacığım mapusta sana ilk lazım olacak şey su.
Vay adamım benim su getirmiş. Ama
İdareli kullan. İdareyi öğreneceksin.
<laughs> gençler bu ne? İçini göstereceğim gençler. Bir dakika. Kamera şuraya. Baba tut kamerayı şunu. <laughs> Şu suya bakın gençler.
İdareyi öğrenmelisin.
Bunun da neyine doyacağım? İnsan şurasına kadar doldurur ya. Burada baba bir gün kalacağız. Bir gün, bir gün.
İşte idare etmeyi öğreneceksin.
Gençler kesinlikle ben burada dayanamam. Bu ne ya? Daracık alan. Sizof ne deniyor ona? Pizofre.
Sana gene faydalı olacak bir şey daha getirdim babacığım.
Bir şey söyleyeceğim. Benim telefon tutacağım nerede?
Bilmiyorum nereye koydum.
Tıtın tın tıtın tıtın tın tın.
Umarım aynada görünmüyorsundur.
2021 takvimi babacığım. Burada günleri sayabilmen için sana bir takvim.
Evet, umarım güzel bir gün olur. Sağ ol, sağ ol. Çok lazımdı. Bakın burada ne yazıyor gençler. Umarım en güzel yıl 2020 olur. Herkesin dualarını bekliyorum ve like atın. Like. Uğraştık burada o kadar. Değil mi baba?
Evet babacığım.
Adamı yerinden kaldırdık, işinden kovdurttuk. Evet, şunu şuraya koyalım gençler.
Ve güzel güzel zaman geçirmen için tıtın tın tıtın.
Evet, trole geçtik galiba. Evet galiba yavaş yavaş trole geçiyoruz değil mi?
Evet.
Burada hesap yaparım artık. Hesap para koydun mu? Para da koymamışsın. Fakiriz. Yastık falan örtü getir ha.
Paraları kazanacaksın, satış yapacaksın. Mahpushanede.
<laughs> Yatak falan, yastık falan getir bari ya. Örtü getirme de yastık getir. Altım zaten yumuşacık. Bir de şurada kalorifer yok.
Sana şöyle bir tane
Yastık mı?
yastık vereyim bari. O da bebeklik yastığın. Güzel günleri hatırlaman için.
Allah.
Tıtın tın tıtın.
Ben buraya ev kurdum.
Winnie the Pooh'lu muydu? Neydi o adamın adı?
Mini the Pooh.
Winnie the Pooh'yla.
Gençler hayat bize güzel ya. İşte bir tane ev tuttum. Böyle geçirip gidiyoruz. Rahat mı rahat. Şu kamerayı şuraya koyacağım, konuşacağım abi ya. Ya bilmiyorum.
Yanında petek de var. Mis.
Abi ben burada yatarım abi, biliyor musun? Bak deli yatmasam yatarım.
Ve kan parmaklar arkasına girmişti.
Bir şey söyleyeceğim şu bir dakika. Şimdi birazcık hile gibi olacak ama ayaklarımı uzatamıyorum. Evet. <laughs> Alanımı genişlettim. <laughs> Yaşasın ırkımız çilede. Yani gençler elimizdeki imkanlar bu kadar. Bence çok güzel oldu baba. Oynarım ben bunu var ya seninle. Oyun fikri geldi babamın yine. Şimdi bir şey söyleyeceğim ya. Tripodu bulsak şuraya koyarım biliyor musun? Baba.
Evet.
Ama şu, versene onu bir ya. Şuradan nasıl geçireceğiz? Ha, doğru direkt. Bu var. Ne oldu? Mesaj geldi galiba. He, gruptanmış. Kaç dakika oldu birader? 5 dakika. 5 dakika bir güzel dakika ya. Ya ben görünüyorum baba, bir baksana kameraya.
Evet.
Görünüyor değil mi? Güzel görünüyor.
Evet.
Ben burası telefon koyma yerimiz. Çubuk gözüküyor mu?
Ha, gözüküyor.
Şimdi gözüküyor mu?
Aa.
Şimdi gözüküyor mu?
Aa.
Tamam, şimdi gözükmüyorsa olur. Susadım. <laughs> Gençler bu suyu, su tadımızı yani şöyle diyeyim, bizim susuzluğumuzu giderecek ve çişimizi getirmeyecek bir su değil mi baba? İdareli bir su.
Evet.
İçiyorum.
Çok da uzun yapma.
Aynen. Video uzun olmayacak ama bunu çünkü zaten gençler bu tarz, şunu söylemeyi unuttum. Bu tarz video istiyorsanız gençler aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Babama veda ediyorum.
Hoşça kal evlat.
Bana hediye getir arada sırada.
Başarılar evlat.
Arada sırada getir hediye. Ne yapayım gençler, oyun oynayacağım. Oyuncak da getirmedi ki doğru düzgün. Kasa getirdi. Bula bula kasa mı? Bana bunu layık gördü beyefendi. Zaten pili de bozuk. Gir lan yerine öyle. Ben bununla birazcık oynayacağım o zaman. Çarpım tablosunu öğrenelim. Hep beraber. Gençler benimle beraber sonuç çözüyoruz. 6 çarpı 9. Kaç acaba? 54. Benimle doğru bilenleri aferin. Bence hepiniz doğru bilmişsinizdir. Şimdi başka bir sorumuza geçelim. 6 çarpı 8 kaç oluyor? Evet gençler, süremiz doldu. 48 çıktı gençler cevabımız. Sıfırlayalım kasamızı. Sihirli kasamız bize bir şey mi söylemek istiyorsun? Deneme ses. Dur bir dakika. Çünkü kapanmış. Kapandı mı lan? Yaşasın ırkı öden ulan. Ya adam hediye getir bana, ölüyorum burada. 8 çarpı 7 gençler. 56. Kapan. Hemen kapanıyor. Ha vallahi yattı galiba. Gençler o zaman uyuyacağım. Havalı şimdi halini göstereyim size hemen. Gençler gördüğünüz gibi hava kapkaranlık. Burada alanımız çok güzel bir alan. Yatağımız tam da yatak karşıda. Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey yaparsam hile olmaz umarım. Bakın gençler şurası benim alanım. Burası benim alanımın dışarısı. Şöyle bir şey yapacağım gençler. Bari bana hediye getirmiyorsun. Yaşasın ırkımız çile eden. Yaşasın. Bu yastıktan sonrası benim alanım olduğu için olmuyor. Şimdi gençler şunu bir şey yapacağım. Bu yastığı alacağım. Bakın şöyle. Bakın gençler çıkmıyorum. Bakın şöyle. Çıkma lan. Yaşasın ırkımız. Abi gizli ajan gibiyim ya. Şöyle sokacağım gençler, tamam mı? Bam.
Dın dın. Yastık gençler çok yakın. Alıyorum. Yaşasın ırkımız. Şöyle bir şey yaparsam. Gelecek gençler. Gençler geliyor. Gençler gel. Yaşasın ırkımız, çile eden hırkımız. Dırırım, dırırırırım, dırırım. Elimdeki tek imkandı. Artık tek bir yolumuz kaldı. Artık tek bir yolumuz kaldı. Silahla da alamıyorum. Zaten tek bir yolumuz kaldı. Tek bir yolumuz kaldı. Tek bir yolumuz kaldı. Hey yaşasın ırkımız, çile eden ırkımız. Dürbünüm 8. İşte ben bu dünyanın. Aman Allah'ım. Evet gençler, bu videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Hepinizi seviyorum. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Buradan babama teşekkürler. Öpüyorum. Like atın. Bay bay. Abone ol.